Merhaba arkadaşlar. Sizlere Deimos güncellemesiyle gelmiş olan ve Nekralisk'ten erişebileceğiniz yeni infested kavat cinsi Sly Vulpaphyla'dan bahsedeceğim. Öncelikle bu infested tarzı kavat yapmak için Deimos'a gidip yaralıyken yakalamamız gerekiyor.
I have fire and a little taste of freedom.
Bunun için Vulpaphyla Eko çağrıcı alıyoruz.
Clear out there, Tenno.
Son olarak yatıştırıcı tüfeği de unutmamak lazım. Deimos'a çıktıktan sonra elimize yatıştırıcı tüfeği alıyoruz. Haritayı açıyoruz ve bir tane izi işaretleyip gidiyoruz. Geldiğimiz izin üzerine bakarak Vulpaphyla olduğundan emin oluyoruz.
I hear footsteps. Follow them if you will.
Daha sonra avlanmayı başlatıp izleri takip ediyoruz. Vulpaphyla çağrı noktasına geldikten sonra ikiye basıp elimize eko çağrıcıyı alıp Vulpaphyla'nın sesini taklit ediyoruz. O da bize karşılık verecek ve verdiği karşılığın aynısını tekrar edip güvenini kazanıyoruz.
That's definitely a Vulpaphyla. They're scavengers who prefer to travel in packs, so I wouldn't be surprised to find more than one. Vulpaphyla. Skittish, agile, somewhat tactical.
Güvenini kazandıktan sonra buraya doğru gelecek.
Ah, the sly Most but still an invaluable addition to our menagerie.
Bu sırada etraftaki infested'ların Vulpaphyla'ya hasar vermesini bekleyeceğiz. Vulpaphyla biraz hasar aldıktan sonra yatıştırıcı tüfeği ateşleyip yakalıyoruz.
Fully grown.
Bu sayede ihtiyacımız olan yaralı Sly Vulpaphyla'yı elde etmiş olduk. Yakaladığımız Vulpaphyla'yı canlandırmak için Nekralisk'teki oğula tekrar geri dönüyoruz. Vulpaphyla canlandırmayı seçiyoruz. Karşımıza çıkan ekranda zayıflatılmış Vulpaphyla olarak Sly Vulpaphyla'yı seçiyoruz. Daha sonra mutagen seçiyoruz. Mutagenler Vulpaphyla'yı güçlendiriyor ve ben zırhlı pet sevdiğim için zırh veren mutageni seçiyorum. Antigen ise bir adet mod kutbu sağlıyor. Forma kullanmak gibi düşünebilirsiniz. Genellikle petlerde savunma modları kullanıyorum ve savunma modlarının kutbu vazelin oluyor. Bu sebeple seçimi vazelin veren antigen yapıyorum.
Seçimlerimizi yaptıktan sonra beş bin kredi karşılığı birleştiriyoruz.
All done. The infestation is
Vulpaphyla'yı elde ettikten sonra otuz seviyeye çıkarıyoruz ve oğula tekrar geri dönüyoruz. Burada deneysel prosedürler kısmına girip yaldızıyı seçiyoruz. on oğul sembolü ve beş bin mevki puanı karşılığında Vulpaphyla'yı seçip yaldızlıyoruz. Yaldızlama yaparken yine bize bir ücretsiz mod kutbu veriyor. Ben yine Vazerini seçiyorum.
without a name.
İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben isimleri karışmaması için sabit tutuyorum.
Call it.
Modlamaya geçersek bu şekilde savunma odaklı bir modlama yaptım. Genel kullanılan modlardan kullandım. Bizim için önemli olan Vulpaphyla'yı özel kılan yetenekleri oluyor. Sly Vulpaphyla öldüğünde larva formuna dönüşüyor ve bir süre sonra eski haline dönüyor. Vulpaphyla'nın ölümsüz olduğu anlamına geliyor. Bir diğer yeteneği ise bir rakip öldürdüğümüzde yüzde kırk kaçınma kazanıyoruz. Hadi hep beraber bu yeteneklere oyun içinde göz atalım. Sly Vulpaphyla sayesinde kazandığımız bu kaçınma arbitrasyon gibi zorlu görevlerde iş görebilir. Öldükten sonra bu şekilde larva formuna dönüşüp sentinel gibi üstümüzde kalıyor ve bir süre sonra eski haline geri dönüyor. Sizlere Sly Vulpaphyla hakkında bir önizleme sundum. Vulpaphyla'yı kullanıp kullanmamak tamamen size kalmış. Bu videonun size faydası olduysa abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi oyunlar, iyi eğlenceler, görüşmek üzere.